Biliyorum, hiç bilmez miyim? Bazen hayatın yükleri üst üste geliyor. Sıkılıyoruz, bunalıyoruz. Neden? Çünkü en yakınımızdan darbe yiyoruz. Bazen de el dediğimiz uzaktakinden darbe yiyoruz. Ama hepsi bizi yaralıyor. Hepsi bir iz bırakıyor kalbimizde. Bu bazen çocuğumuz olabilir, bazen eşimiz olabilir, bazen iş yerinde arkadaşımız olabilir. Ya da sadece merhaba dediğimiz birisi bizi bir küçük sözüyle yaralıyor olabilir. Ne hissediyoruz? <sighs> Paylaşmak istiyoruz. Birisi bizi dinlesin istiyoruz. Öyle değil mi? Bir arkadaşımızla konuşabiliriz ya da bir uzmandan destek alabiliriz. Eğer İsviçre'deyseniz ve Türkçe konuşan bir uzmana ihtiyacınız varsa çok şanslısınız. Neden? Çünkü sevgili Şima burada. Şimacığım, nasılsın? Hoş geldin.
Merhaba Özgür, iyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim. Şima Cenevre'de ikamet ediyor.
Aslında biri bizi üzdüğünde, kırdığında, kötü hissettirdiğinde kızmamızın nedeni o kişinin bize bir şey hissettirmesi değil. Burada hemen hemen her zaman bu olayı kendimizle ilgili nasıl anlamlandırdığımız en önemlisi. İşte ben danışanlarımla çalışırken bu konuda onlara temiz bir ayna olarak şeffaf bir şekilde kendilerini yansıttığımda ve kendileriyle geçmişe doğru, kendi çocukluklarına, kendi travmalarına doğru bir yolculuk yaptığımızda o ilk kırılma anını ve kendileriyle ilgili nasıl bir sınırlayıcı inanç belirlediklerini buluyoruz. Ve o zaman da bu tür tetiklenmeleri çok daha rahat karşılayabiliyoruz beraber ve hatta artık bu durumlardan tetiklenmiyoruz.